Evet, Feshane'den herkese merhaba. Burası Osmanlı döneminde fes üretilen bir fabrika olarak kullanılıyordu. Cumhuriyet döneminde ise Şapka İnkılabı'ndan sonra artık feslere gerek kalmayınca burası kumaş fabrikasına döndürüldü. Bir süre kumaş fabrikasında olduktan sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından burası kültürel sanat merkezi olarak hizmete açıldı. İçeride sergiler var, resimler var. Ama dış cephesi orijinalliğini koruyor. Osmanlı dönemindeki gibi, Cumhuriyet dönemindeki gibi dış cephesi aynı şekilde mimarisini koruyor. Hemen Avrupa yakasının Haliç'in sağ tarafında, çıkışında bulunuyor. Feshane diye geçiyor. Ulaşım da kolay. Her türlü İstanbul'da zaten toplu taşıma olduğu için her yere metrolar, metrobüsler, tramvaylar. Ayrıca burada Beltur'un da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Beltur'u dinlenme sosyal kafesi de var. Fiyatlar da uygun.
Evet, Feshane'ye girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Buyurun. Evet, bu sağ tarafımızda giriş yaptıktan sonra sağ tarafımızda kitapçı bizi karşılıyor. Evet, Feshane'nin içine giriş yaptık. Kitapçıdan sonra böyle güzel, geniş bir sergi alanında bizi karşıladı arkadaşlar.
Bu pencere mi oluyor, ne oluyor?
Kapanılır kitap. Evet, yine burada
Bir...
iskelet figürlü sergi yapılmış.
Evet, burada da bir ilginç enstantane. Kuru kafalar.
Bunun renkleri güzelmiş.
Şu ortada bir tane sandal var. Bu ne anlam ifade ediyor? Bavul mu onlar?
Sandalın içinde eskitme bavullar var.
Evet, Feshane'nin ilginç bir görüntüsünü de şöyle paylaşalım.
Değişik.
Burada da yine
Duran Yılmaz, Keloğlan Akbike.
sokak tabelaları yapmışlar.
Aytekin Yılmaz, Çok Kültürlülükten Tek Kültürlülüğe Anadolu. Sabahattin Ali, Sırça Köşk.
Evet. Feshane'nin müzesinde gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle ilginç şeyler karşımıza çıkıyor. Şu an biz de böyle hayretle geziyoruz.
Bu balık değil mi?
Evet, balık, e, ağzındaki de balık. Büyük balık küçük balığı yiyor diyorsun ya işte. <laughs>
Evet.
Yani e, biblolar çok farklı ve değişik biblolar var. Evet. Buradaki at.
Bayağı sahici büyük bir at.
<laughs> Evet, bayağı ihtişamlı bir at.
Burada da harfleri koymuşlar bu şekilde.
Renkler güzel. Alfabeleri dizmişler.
Atlas karışık renkler.
Güneştekin bir tür sanatçı ve eserleri dünyanın bazen neden mantığına karşı koyan bir eksende döndüğü ile ilgili kadar bizi var olma nedenimiz üzerinde düşünmeyi amaçlıyor.
Kasım Akyol, İlyas Eren, Elif Karabey, Serdar Tanış,
Yani içerideki sergi bayağı ilginç değil mi Adem?
Evet.
Hasan Bayrak, Salih Şengül,
Sokak tabelaları.
Servet İpek,
Rojin Kabaiş e, Kütüphanesi.
Özgen, Mahir Karabey, Davut Orhan, İsa Soysal, İbrahim Alaş, İlyas Gerek, Reşit Selvi.
Evet. Müzemizin içerisindeyiz.
Kültür sanatla ilgili her şey var.
Yapısı da ilginç, baksana Adem, her taraf. Yani mimarisine baktığın zaman göz alıcı.
Tarihi dokusu bozulmamış.
Şurada da yine kütüphanesi var. Sağ tarafımızda.
Evet, sağ tarafta. Orayı da çekelim şöyle.
Evet. Bayağı geniş ve büyük bir kütüphaneye sahip.
Güzel, hoş bir kültür sanat çalışması olmuş. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Kitapçı bizi karşılıyor. Oraya da girelim, bakalım, gezelim. Evet, bayağı geniş kapsamlı kitapları var. Romanlar, hikayeler, çocuk hikayeleri, çocuk kitapları. Her yaşa uygun kitap bulabilirsiniz burada. Büyükler için, küçükler için. İstanbul tarihi kitapları da var. Burada satış yok değil mi? Sadece sergi. Evet arkadaşlar, Feshane gezimizi de burada bitirdik. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.